Ayça'nın arabalarından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yine Erdek'teyiz. Bir ormanlık alan bulduk ve makyajlı Opel Grandland'i sizlere anlatacağım. Etrafta biraz çer çöp var. Lütfen kusura bakmayın. Elimizden geldiğince temizlemeye çalıştık. Ee, keşke çevremizi daha temiz tutabilsek, bu güzel doğaya daha iyi sahip çıkabilsek. Gördükçe çok üzülüyorum. Her yerde çöp birikintileri var maalesef yollar üzerinde. Evet, bu arada videoma da başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum ve e, Opel Grandland ile ilgili de yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız modelini, tasarımını, teknolojisini beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Siz de C segmentinde bir S U V alacak olsanız Opel Grandland'i tercih eder misiniz, etmez misiniz? Neden? Lütfen bana açıklayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evet. Dediğim gibi Opel Grandland yenilendi. Hala aynı boyutlara, aynı platforma sahip. Hatta kardeşi, kuzeni diyelim, üç bin sekiz ile de aynı platform üzerinde yol alıyor. Ama neler değişti makyajlı Grandland'de? En büyük görüntü Opel'in yeni marka yüzü, imajı olan şu ön kısım değişti. Evet, buna Opel Vizör diyoruz. İsmi böyle marka tarafından anlatılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi farlar ve ön ızgara bir çerçevenin içerisinde bütünsel olarak duruyor. Ee, kardeşleri Mokka'da ve Crossland'de de bu benzer ön yüzü görebilirsiniz. Ve yine diğer gelen bir değişiklik ise IntelliLux olarak e, markanın adlandırdığı e, çok gerçekten performanslı L E D farları. Özellikle tabii ki gece ve uzun yolda bu farkı anlıyorsunuz. E, birçok L E D e, lambanın bir arada gelmesin, bir araya gelmesinden oluşuyor bu sistem ve uzun yolda siz giderken karşıdan bir araç e, geldiğinde hem o, onun sürücüsünün gözlerine zarar vermeyecek şekilde ilgili e, lambalar kapanıyor ama diğer yerler aydınlık kalıyor. Siz de önünüzü görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem. Hemen yan kısma da bir bakalım. E, bu arada tabii ki aracımız siyah. Siyah zor bir renk ama bence gerçekten Crossland'e yakışmış.
S U V e, ama sportif ve baktığınızda böyle e, güçlü bir S U V yapısı var. Bence bu e, görünümü siyah renk tamamlıyor. Onun dışında da katalogda kırmızı, gri, beyaz ve mavi seçenekleri bulunmakta. Zevk size <laughs> özel tabii ki. Ama ben siyahı beğendim. Özellikle bu jantlarla, elmas kesim jantlarla çok şık durmuş. Aracım Ultimate, yani en üst e, seviye donanıma sahip on dokuz inç jantlarla geliyor e, Grandland. Bu arada Grandland yeni ismi, eskiden Grandland X olarak e, model çağrılıyordu. Hatta Crossland'de Crossland X'i vardı, o X gitti biliyorsunuz. Yine şöyle yan tarafa baktığımızda anahtarsız olarak aracımıza giriş yapıyoruz. Bu da gerçekten hem de çalıştırma üst düzey bir konfor sağlıyor. Evet, siyah renkten bahsetmiştim ya, işte tavan barlarının siyah olması, çamurlukların bile elmas kesim detaylarda olması, yine aşağıda işte marşpiyerlerin de bu şekilde hani ayrı bir tampon ve plastikle e, tasarlanmaması çok bütünsel bir görünüm sağlamış. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Bu detayı da söylemek istedim. Hani sportif bir S U V dedim. Gördüğünüz gibi kupe bir görünümü var. Aşağıya doğru da eğimli. Hemen arkaya geçelim. Evet, Grandland'in arka kısmına geçtik. Arka tasarımında en dikkat çeken tabii ki Grandland yazısı ve yine led farları. Ve bagajımız ayakla tek bir hareketle açılıyor. Anahtar yanınızdaysa. E, samimiyetle söyleyeyim, çok rahat açılıyor ve çok rahat ayakla kapanıyor. Bazen bazı araçlarda o sensör yerlerini arıyorum. Grandland'de hiç yorulmadım. Bagajımız beş yüz on dört litre büyüklüğünde, gayet yeterli kendi segmentinde. Size hep on iki voltluk soket var diyorum. Hani şu arkada birçok araçta olan. Bu sefer göstermek istedim. İşte buzluğumuzu şu şekilde taktığımızda gerçekten on iki voltluk soketin ne kadar önemli ve işlevsel olduğunu da buradan e, görebiliriz arkadaşlar. Onun dışında aracımızın zemini e, yükseklik ayarlı. Sadece baktığınızda birazcık şu eşiğinin yüksek olduğunu görüyorum. Hani e, valizleri indirirken kaldırırken birazcık zorlanabiliriz bu yükseklikte. Şöyle çıkartalım şimdi çalışmasın. Bir de şuradan e, arka koltuklarla bağlantı olduğunu da görebilirsiniz. Evet, ister yine bir ayak hareketiyle istersek de buradan düğmeyle kapağını kapatabiliyoruz bagajımızın. Hadi şimdi arka koltuğa geçelim, biraz daha arka yolcuların konforunu inceleyelim.
Evet arkadaşlar, arka koltuğa geçtim. E, açık e, renk tavanın etkisiyle daha da ferah arka taraf ama Grandland'de maalesef hani bu her zaman alışkın olduğumuz cam tavan seçeneği gelmiyor. Sadece böyle açık renk tavan seçebilirsiniz daha ferah bir görünüm için. Diz mesafesi ve baş mesafesini de görüyorsunuz, gayet yeterli. Bir de koltukların, bu deri koltukların gerçekten çok rahat olduğunu söylemeliyim. Aynı zamanda da ısıtmalı. Bu da tabii ki önemli bir konfor öğesi. Ama benim için daha önemli bir kısım var. O da şurada gördüğünüz priz detayı. Evet, yanlış duymadınız. <laughs> Grandland'de priz bulunuyor. Bilgisayarınızı açıp yolda rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Kahvenizi de bir yandan yudumlayıp. Bu anlamda bence bir ofis ortamı yaratıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Zaten bir C S U V ve Ultimate gibi üst seviye bir donanımdan bahsedince birçok S U V'de de üst donanımda benzer özellikler var. Ben böyle ayrışan özelliklere değinmeyi seviyorum. Evet, hadi şimdi gelin ön kısma geçelim. Kokpitte ne gibi değişiklikler var onları görelim. Evet arkadaşlar, kokpit kısmındayız. İsmini Pür Panel olarak adlandırıyor Opel markası. Daha yalın ve sade bir tasarım olduğunu bizlere anlatıyor. Baktığımızda da evet, e, nispeten sade olduğunu söyleyebilirim ama tamamıyla bir bence sadelik yok. Oldukça tuşların olduğu bir e, alt kısım bizi bekliyor ama belki yeni jenerasyonda daha sade panellerle de karşılaşabiliriz. Gördüğünüz gibi iki tane büyük dijital ekran var. E, bence ekran e, oldukça yeterli, dokunmatiği de hassas. Sadece renkleri birazcık sınırlı geldi bana. Onun dışında telefon bağlantıları, müzik e, bağlantıları hepsini rahat bir şekilde görüyorsunuz ve yine yolcu panelinde de tüm özet ekranlara ulaşabiliyorsunuz. E, bir de ergonomik olarak da baktığınızda biraz daha sürücüye dönük geldi bana. O da yine e, önemli bir detay. Ama en çok dikkatimi çeken kesinlikle A G R onaylı bu elektrikli e, sürücü ve yolcu koltukları. Gerçekten e, uzun yolda özellikle bu rahatlığı çok hissediyorsunuz. Tabii şehir, şehir içinde de önemli. E, A G R sertifikası Avrupa'da önemli bir sertifika. Ortopedik yapılı koltukları ifade ediyor ve bu anlamda Opel gerçekten güzel iş çıkarıyor. Hemen şöyle orta kısma da bakalım. E, P S A grubunun diğer hani, e, Fransız modellerinden de bildiğimiz E A T sekiz ileri e, şanzımanı bu araçta bulunuyor ve bu vites topuzu da diğer kardeşlerinde de olduğu gibi Opel'de de, e, Grandland'de de mevcut. Şurada bir saklama alanı var. Burada da yine on iki voltluk güç ünitesi ve U S B girişi var ama birazcık derindeler. Bir de bu kısımda ben kablosuz şarj alanını beklerdim ama tabii ki bir telefon sığacak boyutta değil. Aksine kablosuz şarjı, e, telefon şarjını marka buraya koymuş.
E, burada e, kol dayamanın içinde bulunuyor. Böyle olunca da zaten çok büyük olmayan kol dayamanın içi aslında e, birazcık israf ediliyor. Keşke daha büyük olsaydı ve şarj alanı da burada olsaydı daha mantıklı olurdu bence. Buraya iki tane gördüğünüz gibi gözler var. İçeceklerinizi koyabilirsiniz. Bir de havalandırmaların yönlerinden bahsetmek istiyorum. Daha iyi olabilirdi. Evet, zaten buradan hani yüze, ayağa, bacaklara o kısımları ayarlayabiliyorsunuz ama iyi bir şekilde bence e, soğuk hava içeriye ulaşmıyor. Bir de sıcak bir ortamda bindiyseniz, motoru hemen çalıştırdıysanız performansını çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Daha iyi olabilirdi. Yine e, şöyle malzeme kalitesine de baktığımda buralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Şurada da böyle farklı bir e, detaya yer verilmiş. Hani çok renkli değil, oldukça sade ve koyu renkler tercih edilmiş. E, direksiyonumuz yine bir öncekiyle aynı, bir değişiklik yok. Özetle iç kısımla ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Hadi artık sürüş kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, Grandland'le sürüş kısmına geçiyoruz ama öncesinde geri görüş kamerasını göstermek istiyorum. Hem kuş bakışı yukarıdan hem de manevra e, kılavuzlu manevralarımızı gösteren bir geri görüş kamerası mevcut. Tabii ki bu şekilde aracımızı park etmek çok mu çok rahat ama artık bu kamera sistemi diğer kuzenlerinde de, diğer marka, P S R markalarında da olan biraz eski yüzlü oldu. Çözünürlüğü biraz geride kaldı. Artık bunun da yenilenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Artık Grandland'le sürüşe geçelim, ne dersiniz? Evet arkadaşlar, Grandland'le sürüşe geçtik. Buraya kadar Grandland'ı beğendiniz mi? Lütfen yorumlara bırakın. Ee, şu an kullandığım araç bir buçuk litre dizel otomatik şanzımana sahip Grandland. Aynı zamanda bir nokta iki benzinli versiyonu da geliyor. Yani bir benzinli bir dizel seçenekle satışa sunuluyor. Baktığınızda artık yavaş yavaş dizel motorlardan markaların vazgeçtiğini görüyoruz. Ama hala dizel üretimini sürdüren markalar da mevcut. Opel de bunlardan biri ve bence hala ülkemizde bir en az dört beş sene dizel otomobiller tercih edilir gibi geliyor bana. Evet. E, aracımız yüz otuz beygir gücünde üç yüz Newton metre torka ulaşıyor ki gerçekten güçlü bir e, tork değeri olarak karşımıza çıkıyor. sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir buçuk saniyede gerçekleştiriyor. Maksimumda yüz doksan beş kilometre hıza ulaşıyor. Değerleri hiç fena değil. Aracımız sportif bir araç ama çok çok da böyle performans beklememek lazım. E, dizel motor, güçlü motor. Biraz daha böyle hani engebeli yollarda, yokuşlarda çok rahat ağırlıkla taşıyabilecek bir araca e, biniyoruz. Ama aynı zamanda aslında bu kullandığım Grandland'in kendisi de ağır. Yaklaşık bir buçuk ton e, gücünde.
Pardon, yaklaşık bir buçuk ton ağırlığında. Dolayısıyla zaten bu ağırlığı, e, çekmek de ayrı bir güç istiyor. Aracın ben sürüşünü, konforunu beğendim. Hem uzun yolda hem de şehir içi, e, kullanımlarda. Süspansiyonu orta sertlikte ama, e, konforlu. Çünkü zaten bu oturduğum koltuklar da çok rahat. Bence bir diğer, e, rahatlık göstergesi de kesinlikle A G R onaylı koltukları. Arkada oğlum uzun yolda, e, oturdu ve aynı bu araç gerçekten çok rahat, koltukları inanılmaz rahat diye geri bildirim verdi. Direksiyonu ise boyutlarını ve hani, e, bu simidinin çapını ben beğendim. Elime güzel oturuyor. Ama, e, eşim aracı kullandığında direksiyonum biraz ince buldu. Zaten bu eski Grandland X ile gelen, bir önceki, e, araçla gelen direksiyon, belki yeni nesilde yeni direksiyon daha iyi olacaktır. Ama tasarım olarak ve üzerindeki düğmelerin kullanımı yine ergonomik. E, her ne kadar P S A çatısı altında olsa da Opel markası aslında Alman genlerine sahip bir Alman mühendisliğinden geliyor. Zaten yalın hatlara sahip olması hem de teknoloji ve güvenlik odaklı olması da bu Alman genlerini ön plana çıkarıyor. Ee, bir diğer işte o yüzden beğendiğim özellikleri de kesinlikle sürüş asistanları. Bu kullandığım üst seviye Ultimate donanımda gerçekten yok yok arkadaşlar. Gece sürüşten kör noktaya, yarı otonom sürüşten adaptif cruise kontrole, ani fren desteğine, e, işte viraj kontrolüne kadar çok fazla güvenlik özelliği var ve bunların her biri çok rahat ve, e, kolay şekilde kullanılıyor. İşte benim sevdiğim özellik de bu aslında. Hani Alman derken o mühendislik detayını kolay kullanımda, ergonomik kullanımda bence görüyoruz. Şimdi, e, bir de yakıt tüketimine gelelim. Dizel araç kullandığımız için haliyle daha ekonomik yakıt tüketimi bekliyoruz. Katalog verilerine baktığımızda böyle ortalamalarda beş beş buçuk litre civarlarında görsek de realitede ben karma tüketimde, tabii klimalar vesaire her şeyler çalışırken, e, tamamen uzun yol, trafik, e, bildiğiniz her türlü <laughs> e, sürüş denenmiştir. yedi buçuk seviyelerinde, yedi, yedi buçuk seviyelerinde bir yakıt tüketimim oldu. E, fena değil değerleri. Dediğim gibi araçta bir buçuk ton olduğunu söyledim. bin beş yüz yirmi üç kilogram. Dolayısıyla böyle bir yakıt seviyesi bence normal.
Ee, başka ne söyleyebilirim? Aslında Opel Grandland ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. İzolasyonla ilgili e, değinmedim. Kaputu kaldırdığınızda güzel bir e, izolasyon detayı görüyorsunuz. Dizel bir otomobil kullandığınız için aslında çok önemli. Çünkü o içeriye e, dizel motorun sesinin girmesini gerçekten istemiyorum. Aracı ilk çalıştırdığımda duysam da yolda giderken kesinlikle dizel bir araca bindiğimi hissetmiyorum. E, otoban e, hız seviyesine ulaştığımda ise, yani yüzlü e, kilometrelere ulaştığımda ise içeriye biraz rüzgar sesi alıyor. O da olmasa aslında oldukça sessiz bir araç olduğunu söyleyebilirim Grandland'in. Koltuklar çok rahat gerçekten. İnanılmaz sevdim. Hatta havalandırmayı da açalım. Hava çünkü oldukça sıcak. Evet sevgili arkadaşlar, özetle e, rekabetin oldukça e, yoğun olduğu C S U V S U V segmentinde Grandland'de makyajlanarak e, ben de varım diyor. Benim için ön plana çıkan özellikleri Grandland'in e, teknolojisi ve e, rahatlığı oldu. Özellikle arkadaki o e, çalışma ortamı, önde bu rahat koltuklar ve e, üst düzey güvenlik asistanlarıyla aslında hem güvenlik anlamında hem teknoloji anlamında ben de varım diyor. Tasarım göreceli bir kavram, onu size bırakıyorum. E, dizel motor seçeneği de tabii ki önemli. Yakıt tüketimine dikkat ediyoruz. Özetle e, söyleyeceklerim bunlar. Siz de eğer e, C S U V bir araç almayı düşünüyorsanız Grandland'i de değerlendirebilirsiniz. Aracın fiyatına gelince bana hep sö- söylüyorsunuz fiyatını söylememişsin diye ama durmadan değişiyor arkadaşlar. O yüzden söylemiyorum ama madem çok istediniz, şu an kullandığım test aracı markanın web sitesine baktığımda bir milyon yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L'den satışa sunuluyor. Ee, ama yine de sizin, e, güncel fiyatlar için yine markanın web sitesine bakmanızı, e, tavsiye ederim. İşte Grandland ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Lütfen, e, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.